Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. İran'dan İsrail'e kara harekatı uyarısı, eğer karadan girerlerse önümüzdeki saatlerde. İran Dışişleri Bakanı Abdullahian, devlet televizyonunda canlı yayınlanan özel röportajında, Filistinli gruplar ile İsrail arasındaki çatışmayı değerlendirdi. İran destekli Lübnan Hizbullah'ının ilerleyen saatlerde İsrail'e karşı harekete geçebileceğini ifade eden Abdullahian, direniş liderleri, Siyonist rejimin Gazze'de herhangi bir eylem kara saldırısı yapmasına ardından diğer bölgedeki direniş güçlerine yönelmesine izin vermeyecektir. Tüm seçenekler Hizbullah'ın önündedir, dedi. Abdullahian, direniş cephesinin önümüzdeki saatlerde herhangi bir önleyici saldırı olasılığı beklenebilir ifadelerini kullandı. Hamas'ın silahlı kanadı İzzeddin El-Kassam Tugaylarının 7 Ekim sabahı, Aksa Tufanı adıyla kapsamlı saldırı başlatmasının ardından Filistinli gruplar ile İsrail arasındaki çatışmalar devam ediyor. İsrail'in saldırılarında Gazze'de 2778 kişi hayatını kaybederken, Gazze'den düzenlenen saldırılarda 1309 İsrailli öldü. Birleşmiş Milletler, İsrail saldırıları nedeniyle Gazze'de yerlerinden edilen Filistinli sayısının 1 milyona ulaştığını duyurdu. İsrail'in abluka altındaki Gazze şeridine yönelik saldırıları nedeniyle bölgede içme suyu konusunda ciddi bir kriz yaşandığı, bu nedenle halkın güvenli olmayan suları kullandığı belirtildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.